تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Bir de kardeşler Müslüman her şeyini Allah'tan istemeli. Yani nasıl ki cenneti, cehennemi, mağfireti, Allah'ın bağışlamasını, hidayeti Allah'tan istiyorsa, dünyalık şeylerini, yemesini, içmesini, arabasını, evini, bunları da Allah'tan istemeli. Az önce hadis okudum. Bağın mı çözüldü? Ya Rabbi bu ayağımın bağını bağlamayı bana nasip et de. Ya da Ya Rabbi ayakkabımın bağı koptu, bana bağcık ver de. Vallahi bunlar ayıp değildir, günah değildir, yanlış bir dua isteği değildir. Bilakis sahabenin ve selefin uyguladığı bir şeydir. Bakın İbn Receb Camiul Ulum Vel Hikem adlı kitabında Selef-i Salihin'in namazdayken evinin ihtiyaçlarını, hatta sofrasındaki tuzu, hatta hayvanın yemini bile Allah'tan istediklerini söylüyor. Diyor ki: "Kâne ba'du selef yes'elullaha fi salatihi kulle havaicihi." Seleften bazıları namazında bütün ihtiyaçlarını Allah'a arz ederdi. Hani biz bazen namazda dünyalık istenir mi filan diyoruz ya. Aha işte selefin uygulaması. Kardeşim namazda dua ediyor. Allah'tan istiyor, kereminden istiyor. Neyi var bunun kınanacak? Hatta diyor ki hatta milha acinihi ve alefe şatihi. Hamurunun tuzunu, hayvanının yemini bile namazda Allah'tan isterdi. O nedenle biz Allahu Teala'dan her şeyimizi isteyeceğiz. Her şeyimizi arz edeceğiz Rabbimize. Böylelikle Allah Azze ve Celle bizden razı olacak. Çünkü her şeyini Allah'tan isteyenleri Allah sever.